Kyani ticaret modeli altı yıl önce bana geldiğinde e, tamamen sağlık yönünden bakmıştım. İşin iş modelini inceleme bile gereği duymamıştım. Çünkü sağlıkla ilgili olan problemim direkt benim bu ürünlere karşı ilgi göstermemi sağladı ve direktman ürün kullanıcısı oldum. Ürünleri üç ay kullandıktan sonra hissettiklerim ve iyilik haliyle alakalı iş modelini incelediğimde bunun ne kadar doğru bir iş olduğunu, ne kadar yapılabilir olduğunu da gördükten sonra yaklaşık dördüncü ayda da bu işi yapma kararı aldım. Ticaret modelini incelediğimde bu işin stoksuz e-ticaret, tavsiye ticareti ve klasik ticaretten ibaret olduğunu gördüm. Yaklaşık altı tane ürünle bu işin hem dağıtım ve hem tüketim organizasyonunu kurduğumuz, yaklaşık altmışa yakın ülkede bu işin franchising olarak hem bayiliğini verdiğimiz hem de tüketim organizasyonu kurduğumuz bir iş aslında. Bu işe baktığınızda ve incelediğinizde ne kadar risksiz olduğunu görebilirsiniz. Bu işi şiddetle incelemenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.